Bunu da bugün mü topladın anne?
He, bugün topladık.
Bayağı toplamışım. Dün vardı bayağı, bugün de var ya.
He, Yusuf'la bir topladık ya.
He.
Topladık.
İyi vallahi.
Yeter, dolu. Marmelat yapacağım.
Hmm.
Kaç,
yirmi tane şişem var.
kaç liralık topladık anne?
İyi.
Şimdi yedi yüz elli liraymış.
Dört çinik var.
<laughs> Biz satış yapmıyoruz, kendimize yapıyoruz.
Bir buçuk, üç milyarlık topladık.
Vallahi çok çok mesaj atıyorlar ya.
Ha.
Biz satmıyoruz yani. Bunu annem marmelat yapıyor, kendimize yapıyor.
Ha.
Emeği de çok zor zaten kuşburnunun.
Ellerimize hep tikenlerini yetti.
Hmm. İyi bak. Yarın da artık bunları toplarken ne cebelleştiğim videoları atarım anne.
He.
Hiç durmuyor bu kadın derler gene sana. Evde durunca canı, evde durunca canı sıkılıyor değil mi?
Niye ki? Bak hele bu mevsimlik gelip geçici bir şey işte. Ha, topladık.
Değil mi?
Yapıp şişemize koyduk, rahat oturduk.
Sen evde oturunca canı sıkılıyor değil mi? Evet, kuşburnular da gayet güzel.
Yok yani ihtiyaç işte, bunu da bir gelip geçiyor.
Hmm. Kim vardı yanında? Fatma ablam vardı.
Teyzem vardı, Fatma Gül vardı.
Ama zor bunu toplaması ya.
He, zor.